Hayır.
Merhaba arkadaşlar, ben Agresif Oyuncu.
Ben Slaughter.
Bugün sizlerle Goley oynayacağız arkadaşlar. Ee, evet başlayalım. Goley'in de ilk bölümü, bir dahaki bölümlerde Rof çekecek genelde ve e, her videoda ben olmayacağım. Her neyse. Evet.
Ee, evet arkadaşlar başlıyoruz.
Hacı sen beni kesin yeneceksin.
<laughs> Allah'ın işi belli, Allah'ın işi belli olmaz.
<laughs> Ben baştan kabul ederim.
Allah'ın işi belli olmaz.
Hadi bakalım. Çocukta Messi var ya.
Aha süper Atik süper.
Ronaldo var, Messi var.
Süper Messi. At Atakan Messi süper süper. Ender değil süper.
Lan.
Süperi çıkardım kanka.
Ha iyi. Lan koş.
Ay süperi diyorum. Ender'i çıkardım, süper var.
Enderun.
Süper daha iyi olur. Süper oyunun en iyi kartı.
Anladım. Derune, Enderune.
Messi ve Messi ve Messi. Yeni geldiği için arkadaşlar Messi'nin bir özelliği yok. Yani nasıl diyeyim, plase gibi, e, aşıtma gibi bir özellik daha gelmedi. Diğer oyuncularda var ama Messi'yi daha yeni çıkardım karttan. Aslında kart açılışını yapabilirdim videoda. Bilmiyorum. <laughs> E, süper çıktı, çok sevindim. Hem de Messi. Ronaldo'dan Messi'ye. Messi gelmedi. Beckerman.
Lan al onu attırma, o gol olsun var ya, kaleci seni atarım.
Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo.
Allah aşkına.
Mertesacker. Villa kaptı. Miranda.
Hadi lan.
Coutinho. Coutinho'dan Messi'ye gelmeden Yepes. Tevez. Miranda. Pogba. Pogba. Uuu ne kart.
Korkma, senin ben bir tarafına pokumu bırakayım he.
<laughs> Lopez. Ay direkt.
<laughs>
<laughs> Atakan sendeki şans kimse de yok.
Direkt direkt oğlum. <laughs> Hakkım var.
Alvaran. Varan da yine arkadaşlar. Alvaran. Varan. Ronaldo git. Ronaldo git. Git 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 git. Ronaldo. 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 Ronaldo.
Lan. O gol olsun, kaleci bir tarafına bir şey yapacağım.
Direkt.
Hadi.
Direkt Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Miranda. Miranda. Ronaldo'nun ters ayağına geldiği için atamıyor.
Hmm.
Miranda. Bakın Lamela sol ayakta. Büyük ihtimal gol bu atak. Lamela, Lamela, Lamela Stones. Stones çok iyi.
Oğlum.
Defansı seksen dört ile yanlış hatırlamıyorsam.
Hadi.
Pletikosa.
<clears throat> Lan al o topu vallahi sıçarım beynine. Amına kodum Pogba mıdır ne boktur. Sogapa. Sogapa. Sogapa diyeceğim ben ona. Sogapa.
Pogba, Pogba.
Sogapa.
Lamela, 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 Pletikosa.
O, o nasıl isim lan? Lan bursuna çıkmış bu. Lan.
Pogba. Teveze, Tevez. Krizek. Tevez, Tevez. Oğlum gitsene içeri.
Ah. Oğlum oraya gidene kadar sen alırsın lan top elli kere.
Atayım mı?
Hayır, daha değil.
Gol et. Messi, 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 Messi.
Götün çok seksi. Allah Allah.
Atayım mı gol kanka?
Yok. Atma. Ben bir tane at.
Mertesacker, Rafael Varane, Lopez. Ee, bu arada arkadaşlar goley, e, o goleyde elimde on tane şanslı, ay beş altı tane şanslı para paketi e, kodu var. Ee, öyle bir video çekeceğiz.
Ha tamam.
O kodları istiyorsanız Skype ve Facebook adresini adresinize çektiğimiz videonun altına yazın.
Aynen.
Ee, elimde beş tane, beş altı tane var. Ee, ilk yorum ilk yorum yazan altı kişiye vereceğim arkadaşlar. Bunu da burada
Kanka onun için şey yapabiliriz. Onun için ayrı video çekelim bence. Daha iyi olur.
Tamam işte o yüzden diyorum. O yüzden ay, o ayrı çektiğimiz videonun altına.
Aynen. Aynen bu bu videonun altın veya kanala girip görebilirsiniz o videoyu da. <laughs> Zaten onu atarız şimdi.
Ee, arkadaşlar siz videonun altına e, ben istiyorum yazın. Eğer istek altı yedi kişiden fazla ve altı yedi kişiye ya da ulaşırsa e, veririm. Ama buradan istiyorum yazmazsanız video çekmeyeceğim. Video çekmeyeceğim. Çünkü değerli kodlar yani. Ee, diyelim on beş kişi istedi. Elimde daha fazla kod var arkadaşlar. O yüzden sıkıntı etmeyin. Yani şimdilik beş altı tane. Eğer böyle kanalımızı takip eden fanatiği olursanız, yani fanımız olursanız belki her gün bir iki tane verebilirim size.
Her gün değil, haftada bir. E, ben de zaten yakında
Yani çok çok böyle aşırı aşırı şey olan veririm ben abi. Bende var yani. O, o, yani siz kuponu sıkıntı etmeyin. Önemli olan kanalı takip etmeniz.
aynen.
İsteklerinizi bu videonun altına yazın.
Ben de yakında zaten Minecraft Premium hesap çekilişi yapacağım arkadaşlar. Bunu da duyurayım. Duyurayım.
Ee, evet Atakan'da da bayağı bir var.
<laughs> Çok çok var bende. <coughs> İstemeyeceğiniz kadar çok var.
Premium hesap. O derece.
Ee, nereden buluyorsunuz bunu derseniz o da bizim işte o da bizim meslek sırrımız diyelim arkadaşlar. Ee, bu arada diyeceksiniz ki niye bu kadar e, geç maç oynarken, yani söyleyelim niye bu kadar geç kurdunuz kanalı?
Onun.
Ee, okul gere-, ger-, gerekçesiyle e, ku-, ku-, açamıyorduk. Şimdi okullarda kapanmaya yönelik biz de dedim, dedik açalım.
Aynen.
O yüzden arkadaşlar.
Aynen. Aslında ben <laughs> o kadar önce başka bir kanaldaydım. Ama çıktım oradan, sıkıldım.
Evet.
Hiç video video çektikleri yoktu. Bir ben çekiyordum. Kanala bir videoları ben atıyordum.
Arkadaşlar e, yakında kanalımız iki yüz aboneye ulaşır. E, görürsünüz. iki haftaya iki yüz abone kesin olacak.
<laughs> Olur. Hiç merak etmeyin.
E, bizim bir bildiklerimiz var. Yani eğer bizim kanalımıza ortak olmak istiyorsanız Skype adresinizi bir videoya yazın. Yani istediğiniz, bizle paylaşmak istediğiniz şeyleri videolarımızın altına yazabilirsiniz.
Aynen.
Biz de size cevabını veririz.
Zaten bir şey e, bir elli abone olalım. elli değil, bir yüz abone olalım zaten istek videoları koyacağız. İşte hangi oyun, hangi oyun çekmemizi istiyorsunuz falan filan.
Ee, mesela e, ya da telefonunuzun şu şeyi bozulmuş, onunla ilgili eğer yapabilirsek onunla ilgili video çekebiliriz.
O tarz. E, iPhone'daki dış tuşlar bozulmuş.
Ya oyun, oyun, oyun indirme, oyun indirme de çekebiliriz.
Onunla ilgili.
G T A beş başlayabiliriz.
Zaten PlayStation dört oyunlarına falan başlayacağız yakında.
Evet. Yakında başlarız onlar.
E, bir şeydi, bir tane oyun vardı. E, Neon bir şeydi.
Standart değil mi?
Yo, Neon şey var ya, bir tane kız vardı ya, böyle neon enerjisi falan kullanıyordu. O oyuna başlamayı düşünüyorum hacı.
Ne o ne? Ne, ne enerjisi?
Ya bir tane oyun var PlayStation dörtte. Elimde şu an oyun.
Evet.
altmış liraya falan aldı, aldık oyunu.
Güzelse çek abi benim benim.
Ya çok güzel oyun. Çok güzel oyun. Hem ucuz. Lan.
Oh. <laughs> Lan beni lafa tuttu. <laughs> Oynamadım onu.
<laughs>
Neyse şimdi gidip atalım.
Hayır lan. doksan oldu zaten. Daha neyin atıyorsun oğlum?
Messi, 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 Messi. Ay, ay.
Bence bu maç böyle bitecek.
Kaçan golü.
<laughs>
Kaçan golü gördün mü abi ya?
Ha.
<laughs> Arkadaşlar beni lafa tuttu.
<laughs> Hadi bir maç daha yapalım.
Uzatmalara, ha, Allah'tan ben uzatmaları açmıştım. Atakan'ın böyle yapacağını bildiğim için uzatmaları açtım.
İyi, <laughs> İyi bir de.
<laughs> İbne ya.
Hadi ikimiz de gol atmayalım, penaltılara gitsin.
Aynen hadi.
Uzatma.
Öylesin. Öylesine.
Bu video gerçek golü değil, konuşma videosu oldu.
<laughs>
Atakan arkadaşımız sayesinde.
Yok oğlum ya, bu da böyle.
Şimdi hadi gole dönelim artık yani.
Yok dönmeyelim. Böyle iyiyim ben.
Messi. Messi. Ben uzaktan vuracağım ki gol atmayayım. Belki uzaktan atılır yani.
Atıyormuşsun bir de uzaktan. Hadi.
Villa.
Hadi. Hep uzaktan atıyoruz hadi.
Tamam. Iniesta. Iniesta. Biraz uzaktayken biraz çok bas olur. Çok az basıyorsun. Yakındayken o kadar basacağız. Ha öyle öyle.
Al.
Hmm.
Heh. Bastık oldu mu? <laughs> Allah.
Ee, ilk, ilk videoyu attın mı Minecraft'ın?
Ya şey renderladım videoyu. Atacağım birazdan.
Tamam. Yarın ikinci video gelir arkadaşlar.
Belki gelmez şimdi. Durumları değişir.
Ee, belki yani Allah bilir.
Aynen.
Kaza bela bir şey olmazsa.
Bir de dershane olmasa tamam. <laughs>
Atakan Kübraca yok mu?
Ya yokmuş, haftada birmiş.
Sen gittin mi kanka kursa? Gidip sordun.
Yok hocaya sor. Hocaya sordum ya.
Hı. O haftada bir ya, ben bırakacağım o yüzden. Bir şey ifade etmiyor.
<clears throat>
Sıkılıyor insan. <laughs> Bak mesela çok hevesli gittik Berkay'la biz. Şimdi ikimiz de ayrılıyoruz.
Neyse. Aa, ananı sikeyim senin gibi kalecinin ben götünden sikeyim göt vereni.
Uuu. Atakan gel gol at, gel gol at da penaltılara gitsin. Bırakıyorum. Bak kalenin dibine kadar git. Bıraktım bak.
Yaklaşma bana, yaklaşma kardeş.
Oğlum kendiliğinden gidiyor. Ha otomatik defansa çıkmış. Hah. Git vur lan vur. Ya Atakan ya. Atakan at lan bak at.
Kendin at lan. Ver lan topu ver.
Ya Atakan ya.
<laughs>
Nasıl oyuncusun sen? Atamıyorsun.
Oğlum ben bok gibi oynuyorum diyorum sana.
Vur lan. Git vur. Ya Atakan ya. Oğlum bak. Kornerde ne yap biliyor musun? W'ye bas. W W. Bastın değil mi?
Bir dakika.
Atakan ya.
Oyna oğlum oyna. Yalnız.
Ha git at.
Gol!
Gol! Gol!
Müthiş bir gol. Atakan attı.
<laughs> Dünyada bir Rafa ilk kez gol, gol atıyorum hayatımda.
Müthiş. Onu da ben bıraktım artık. Bu güzel gol attı. Na. <laughs> Voley doksandan. S C bas. Şimdi ben Messi'yi alıp geçeyim ben. Messi, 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 Messi.
Çok seksi.
Pratik olsay. Atakan yeme. Miranda, Mertesacker. Lam, Lamela'ya at. Lamela, Lamela, Lamela. Pratik olsa. Bitti maç. Ve penaltılar. Ve penaltılar. E, Messi.
Hmm. Kimin atam neyse ya FIFA işte. Hava yağmurlu. Sporcuların götü dondu. Saçları ıslandı. Hemen bir saç şampuanı kullansınlar. Reklam vermeyin.
Haydi başlıyoruz. Ronaldo. Şu duruşa bak. Ronaldo. Ronaldo. Kaleci tuttu.
<laughs>
Tuttu Atakan. Tuttu. Handanovic. Gole bak. Bak Messi uzman. Ay süper. Messi kaleci tuttu. Tevez. Tevez gol.
Gol.
Doumbia. Doumbia.
<laughs>
Onu sen kaleci sen mi tutuyorsun kaleci mi atıyor?
Ben tutuyorum. Gol.
Kader şutu. Coutinho kaleci.
<laughs>
Hepsini kurtardı. E, arkadaşlar böyle bir şans yok.
Ne verdi?
Hepsini kurtardı. Hepsini.
altı seviye artış ödülü. Bir tane amatörlükten bir şey bir şey verdim. Hadi A X P.
Al onu al onu. Bak sen G P verecek orada G P. Dur dur bir gel.
Hadi Rafi <laughs> yanındaki kulüp ödülü amatör verdi.
Bir
Bakalım ne çıkıyor. Pant altın bir şey verdi. Eldiven verdi. Geç bunu. Bunu da geç. Bunu da geç. Geç. Uuu yüz bin. G P kart ne lan? Bakın. Kart yönetimi anladık. Seviye arttır. Sen giysene şunu. Evet. Kaleci nerede? Sen gel. Evet. Sen bunu kullan.
Tik bitirelim.
Bir dakika. Şey verdi bir tane. E, X P artışı verdi.
Tamam bit. Tamam bitirelim.
Bir saniye. Şunları da ayarlayayım bir.
Şunları kullanmak. <clears throat> Tamam. Bunda şunu kullan. Onay. Kullanamıyorum.
Atakan hadi bitirelim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.
Şimdi teşekkürler arkadaşlar. Abone, abone olmayı unutmayın. Ama dur bir dakika. Ben bir şey daha yapmak istiyorum. <laughs> Bir şey almak istiyorum. Bitir. Bir paket alalım. Paket almadan bitirmem. Yoksa bitirmem. Güney Avrupa mı alayım? Kuzey Avrupa mı?
Güney güney.
Tamam, yüz bin satın aldık. Bakalım ne çıkacak. Özel. Bu neymiş? Kaleci. Şaka çıktı. Alex. Alex de solda şaka yapıyorum. Gülü gülü. Bu, bu ne amına koyayım? Bu kim lan? Hiçbirini tanımıyorum şu anda. Bu Pizarro, Mizaro. Geç bunları. Hepsi boktan boktan. Özel beşinci seviye bir şey herhalde. Transfere gir şimdi. Kiralama dükkanı. Niye ben buraya girdim?
Hadi artık bitir. Hadi bitir bitir.
Normalleri bir saniye kanka. Evet tamam. Evet arkadaşlar, burada bitiriyorum videoyu. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.